Köylü Kızı kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bahçemizin meyvelerini tanıtacağım. Ayva ağacımız. Oldukça bol bol meyvesi var. Şöyle. Burada da cennet hurması var. Cennet hurması yine bol bol meyvesi var. Kış için kurutuyoruz. Çok güzel oluyor. Hurma gibi. Burada da portakal ağacımız var. Şöyle minik minik portakalları oldu. Bu arada daha yeni yeni meyveleri var. Sarı sarı, daha bitmedi. Şöyle bahçemiz. Burada zeytin ağacımız var. Bu sene verimli zeytinlerimiz. Bol bol zeytinlerimiz var. Zeytinimizi kendimiz yapıyoruz. Yağımızı da kendimiz yapıyoruz. Şöyle. Oldukça bol bol zeytinler var. Burada şeftali ağacımız var. Şeftalilerimiz daha olgunlaşmadı. Bol bol meyveleri var. Daha yeni yeni kızarmaya başladılar. Burada yine şeftali ağacımız var. Bu şeftalimiz kızardı. Şöyle göstereyim. Oldukça güzel, bol bereketli meyvesi var. Şöyle. Bahçemiz şöyle. Burada yine bamyalarımız var. Şöyle. Yine şeftali ağacımız var. Yer fıstıklarımız var. Yer fıstıklarımız olgunlaşmaya başladılar. Kazacağız nasip olursa.